Bundan hemen hemen 1200 sene evvel Müslümanlar, 1200 sene evvel yaşayan bir alimimiz var. Bakın 1200 sene evvel veya 1150 sene evvel diyelim. Yaşayan bir alimimiz var. Kimdir? İmam-ı Azam Ebu Hanife. Bak ne kadar eski görüyor musunuz? 1150 sene evvel. Ve Sübhanallah. İmam-ı Azam Ebu Hanife. Numan İbni Sabit Rahmetullahi Ali bir gün medresede otururken, bir heyet geldi karşısına, çok böyle gelirler. Hele ismi yayılmış, ismi duyulmuş bir hoca felakete uğramıştır. Her taraftan gelirler. Bir kere ismin çıktı mı, canın çıktı senin. Adın çıktı mı, canın çıktı. Geçenlerde dediğim epey oluyor. Gecenin saat iki buçuğu. Gece ya o saat iki buçuk. Yatmışsın tabi sabah namazına kalkacaksın. Öyle acılı telefon çaldı ki böyle gecenin sessizliğinde telefonun sesi de çok şiddetli oluyor. Telefon çaldı aldım. Esselamu aleyküm hocam. Bir adam telefonda. Gece saat iki buçuk. Buyurun dedim kardeşim hayırdır yangın mandın mı var? Yok hocam dedi, Allah razı olsun dedi. Bir rüya gördüm de sıcağı sıcağına sorayım dedim. <laughs> hayvan oğlu hayvan ya. Ulan bu saatte rüya sorulur mu? Ama hocasın ya işte adım da çıkmış. Ne uyuyabilirsin, ne oturabilirsin. Ben çocuklarımın yüzünü göremiyorum. Gelen geliyor, götüren götürüyor. Kızdım mızdım ya gözümün çapağını siliyorum. Ne rüyası be? i̇mam da tabi rahmetül Ali her taraftan gelenler var. Bir heyet çıkıp geliyor karşısına. Siz kimlersiniz diyor Hazreti Ebu Hanife. Diyorlar ki biz ateist Allah tanımayanlarız. Öyle böyle yani. Şimdi de var. Hiçbir şey değişmiş değildir yani. Kıyamete kadar olacak merak etmeyin. Biz Allah Allah tanımayanlardanız diyorlar. E peki derdiniz ne de, babam? bir şey soracağız size. Sen imamsın, hocasın diyorlar. Duyduk, işittik. E buyurun ne soracaksınız? Müslümanlar öldükten sonra dirilmek var diyorlar. Öyle mi? Evet diyor tabi. Vel ba'su ba'del mevti hakkun. Var ya Amentin sonunda. Vel ba'su ba'del mevti. Öldükten sonra dirilmek hakkun haktır. Olacaktır. Ve arkasından hep beraber buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulü. Şehadeti de basıyoruz yani. Şehadet ederiz ki tamam bu iş böyledir. Amenna. Peki diyor. Dirildikten sonra hesap gününde herkes hayatın hesabını verecek diyorsunuz öyle mi? Amenna diyor. Tabi. Hesabını verdikten sonra kimi insanlar cehenneme, kimi insanlar cennete gidecek diyorsunuz öyle mi? Amenna. Ve naru hakkun vel cennetu hakkun ve sıratu hakkun var Evet. Cennete gidenler cennette her ne isterlerse yiyecek, içecek ama tuvalete çıkmayacak diyorsunuz öyle mi? Amenna diyor Mevl Ebu, Ebu Hanife. Her ne isterse yiyecek, içecek cennetteki insanlar fakat küçük abdestlere çıkmayacak, büyük abdestlere çıkmayacak. Tuvalet yok. Hiç böyle şey olur mu diyor bu ateistler, Allahsızlar. Böyle şeye inanmak diyorlar, ayıptır yahu, akıl almaz, fikir almaz, böyle şey olmaz. Nasıl inanırsınız? Nasıl böyle şey olabilir diye İmam-ı Azam'ın karşısında isyan ediyorlar. Diyor ki kardeşler size diyor bunun cevabını vereceğim ama Böyle insan gibi dinleyin ya diyor. Dinleyin. Onları sükunete davet ediyor ve anlatıyor. Diyor ki bunun cevabını daha ahirete gitmeden dünyadayken versem kabul eder misiniz? Adamlar hayda diyorlar ya gülünçlük üstüne gülünçlük. Hiç dünyada böyle şey olur mu? Ve devam ediyor. Diyor ki siz dünyaya gelmeden evvel neredeydiniz? Diyorlar ki anamızın karnındaydık. Ha şöyle keratalar Nerede olacaksınız başka zaten? İlahi nizam böyle. Peki ananızın karnında, rahminde kaç ay kaldınız diye soruyor Ebu Hanife. Diyorlar tam dokuz ay kaldık. Ya az bir zaman değil. Peki ana rahminde bu dokuz ay zaman içinde canlı mıydınız, cansız mı? Diyorlar ki ya böyle soru olur mu? Tabii canlıydık. Canlı olmasak buraya gelin. Peki canlı kalmak için yiyip içmek şart mıdır değil midir diyor Ebu Hanife. Şarttır diyorlar. Ha demek siz ana rahminde yemiş içmişsiniz öyle mi? Evet evet diyorlar. Peki tuvaletiniz nereye çıkıyordunuz diye soruyor. <laughs> Adamlar hiç düşünmemişler. Bak düşünmenin önemini ayet bunu anlatıyor yani. Ula hakikaten doğru diyorlar ya tuvalet ana rahminde tuvalet olmaz. Bire diyorlar bire bire hayvan kardeşler diyor. Bak ana rahminde bile Tuvalet olmayan bir yeri Allah yaratmış. Cennette niye tuvalet olsun? Niye mümkün olmasın bu hadise? Hemen Ebu Hanife'nin önünde kelime-i şehadet getirip iman ediyorlar. <laughs> Demek ki Müslümanlar dinsiz adamın evvela beyni işlememiştir. Nerede ateist, nerede bir dinsiz görürseniz bilin ki o adamın beyni durmuş, düşüncesi ölmüştür tefekkür hayatı felç olmuştur. <laughs> Beyin namına onlarda organ yoktur. <laughs> Lehum kulubun kalpleri vardır, beyinleri vardır. La <laughs> yefkahu Onunla hakikati araştırmazlar. Bakın ayet söylüyor, ben söylemiyorum. <laughs> ayet ilahiye söylüyor bunlara ya. Yani. Düşünmedikçe kimse hakkı ve hakikati bulamaz düşünmedik. Düşüneceksiniz. Demek ki Allahu Teala insanlara akıl nimetini, akıl nimetini ve düşünme kabiliyetini asla boşa vermiş olamaz.